Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle birlikte e, bir video yapmıştım. O videoda da aşağı çok güzel yorumlar geldi ve yağ yakan tariflerimi merak edenler oldu aranızda. O yüzden de dedim ki size böyle bir video neden çekmeyeyim. Bu videoda bu yoğurt gerçekten isterseniz yağ yakan bir öğün olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de bir ara öğün. Ben genelde ara öğün olarak tercih ediyorum. İçerisindeki baharatlar sayesinde gerçekten iyi kilo veriliyor. E, şimdi o zaman tarife geçelim. Şimdi gerekenleri söyleyeceğim size. Bir kase yoğurdum var. Şöyle keten tohumu var. Keten tohumu kullanacağım. Burada da e, karabiberlerim var. Bunlar zaten o zayıflama olayını e, öne getirecek şeyler. Zerdeçalım var, karabiberim var, tarçın ve acı biberim var. Bu tatlı kaşığı, diğerleri ise çay kaşığı. E, şimdi bunları karıştıralım. Bu gördüğünüz yoğurdumun içerisine bu e, zerdeçalı, karabiberi, tarçını ve acı biberi ekleyeceğim. Şimdi zerdeçal Hintlerin kullandığı çok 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 yararlı bir bitki. Ee, ülkemizde de aslında yavaş yavaş böyle yaygınlaşmaya başlıyor. Ee, içerisindeki e, kürkümin sayesinde gerçekten çok çok iyi e, sindirimi çalıştırıyor. Ama bunun için de e, içerisinde karabiber ihtiyacı var. Karabiberin içerisinde de e, piperin isimli bir madde var. O maddede bu zerdeçalın e, işlevini yapmasına baya baya etki sağlıyor, katkı sağlıyor. Onu da ekliyoruz. Zaten bu e, tarçın da çok çok önemli, önemli bir baharat. E, ben genelde tarçını işte tatlı krizim olduğu zaman süte karıştırıp içiyorum. Çok çok yardımcı oluyor bana. Acı biber de e, sinirime etkisi oluyor. Bu arada zerdeçalın içerisindeki e, yağ da koyarsak eğer, e, bu ceviz olabilir ya da ben keten tohumu kullanacağım bugün. Keten tohumu olabilir. Bu da e, onun etkisini hızlandıran faktörlerden birisi. Bir tatlı kaşığı da bunu kullanıyorum. Şimdi bunları karıştıracağız. Şimdi yoğurdumuz hazır. Bunu dediğim gibi isterseniz ya ara öğünlerde ya da benim bazen şöyle yapıyorum. Kahvaltının yanına, yumurtanın yanına mesela bundan yiyorum. Çok çok güzel oluyor. E, ya da içerisine yulaf katabilirsiniz. E, elma da koyanlar var. E, istediğiniz meyveleri de koyabilirsiniz. Çünkü elma da hani lifli olduğu için de sindirime yardımcı oluyor. Şimdi bir tadına bakalım. Yulafla cips tariflerim var. Hmm, mesela onları onlarla bunu çok güzel tüketebilirsiniz. Evet, bugünkü videom böyleydi. Umarım denersiniz ve bence tadını da seveceğinizi umuyorum. Tarçın ve zerdeçal çok hoş bir uyum sağlamış. Ee, beğeni basmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Böyle birçok yağ yakan tarif videoları gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.